Evet. Ne oldu?
Osman gel Osman. Osman gel gel.
Açım.
Bismillah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
otuz Eylül iki bin yirmi beş Eylül.
Atlıyorlar, atlıyorlar. At gittiler.
Atlayanlar.
Cuma.
Hadi Cuma.
Ömer abi. Osman abi bizde.
Abi habersiz gittiniz. Haydi. Evet. Uç. Bunlar çift atladı. İsrail gel, kaçma İsrail.
Aradan aradan.
Haydi haydi haydi.
Gidin gemilere geçmeyin. Hadi abi. Hey, su ısınmış ısınmış. Ne diyorsun sen? Su ısınmış ısınmış.
Hadi.
Haydi haydi haydi.
Hadi hadi Yusuf.
Allah. Oo.
O nasıl atladı öyle?
Seni atlıyorum.
Mehmetcan atla.
Sen neredesin?
Hadi.
Yanıyor. Yanıyor yanıyor.
Soğuk mu?
Kaç kaç kaç.
Beni çek.
Hadi abi.
Of.
Yandı yandı. Ne yaptın ya? Güzeldi. Allah Allah, bu ses nereye geldi böyle?
Hoca gümledin.
Evet. Gidiyorum. Allahu Ekber.
Haydi. Yakalayın. Yakala. Yakala.
Vay vay vay.
Hadi Hüseyin abi atla.
Adam mahvettim ben göbeğini ben. Bu. Herhalde.
Hüseyin abi.
At. At bakalım.
Evet, şu atla bakalım.
Kim yapacak? Kimle kim yapacak?
Bravo Yusuf. Eyvallah.